Merhaba Büşra.
Merhaba Emine.
Bugün seninle varsayalım ki oynayacağız. Hazırsan başlıyoruz.
Çok hazır.
Varsayalım ki Salih Özcan'sın. Türkiye'den büyük bir teklif geldi. Ülkeye dönüp taraftarın gözdesi mi olmak istersin yoksa Avrupa'da kalmayı mı seçersin? Tabii forması şansı şu an bulamıyorsun. Bulunduğun yerde.
Hangi takımdan teklif gelecek? Fark ediyor mu takım?
Türkiye'de dört büyük diyelim.
Dört büyüklerden biri olursa kesin zaten taraftarın gözdesi olurum. Ben gelirim.
Varsayalım ki Okan Buruk'sun.
Tamam.
Avrupa'dan bir kulüpten teklif gelse gider misin yoksa kulüp efsanesi olmayı mı tercih edersin?
Her başarısızlığında suçlanacak bundan sonraki süreçte. Çünkü başarıya çok alıştırdı. Ne yapacağım ben Allah'ım?
Evet, karar ver bakalım.
Galatasaray'da efsane oldum zaten önce. Hani Fatih Terim ekolünden geldim. Fatih Terim'in öğrencisiyim. Avrupa yaparım, sonra tekrar Galatasaray çağırırsa gelirim ya.
Okan Buruk olsam değerlendirirdim bu fırsatı. Eleştiri her zaman var yani. İlla ki gideceksin.
Hayır ama Avrupa.
Çok büyük bir eleştiri almazsın ki.
Ya Avrupa'da da Şampiyonlar Ligi ya da UEFA yönetecek yani.
Okan Buruk'u ikna etmeye çalışıyorlar şu an, bir dakika.
Hocam Allah aşkına kal.
Mantıksız yani. Hoca zaten
Yok, ben Avrupa yapacağım. Avrupa'da Avrupa.
Geçmiş olsun. Varsayalım ki Montella'sın. Türkiye'de Süper Lig'de oynayan yabancı bir futbolcuyu milli takımda tek maçlık kadroya dahil etmen gerekiyor. Bu kim olurdu? <laughs>
Bu bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadarki en zor sorulardan birisi bence bu. Birinci sıraya bunu koyuyorum şu an. Osimhen ama Nijerya takımında değil mi? Kabul eder mi ki?
Varsayalım ki.
Aa, varsayıyoruz.
<laughs> Osimhen.
En aktif futbolcu.
Osimhen o zaman. Icardi üzgünüm.
Teşekkür ederiz Büşra.
Rica ederim.